Yani cümlenin akışı da budur. Bakın ne diyor? Sizin hayızdan kesilmiş sizin kadınlarınız eğer şüpheye girerseniz onların süresi 3 aydır. Vellati, mesela diyelim ki o kızlar ki, örnek diyorum, belki yeni evlenmişsiniz veya o kızlar ki daha hiç hayza girmemiş. Ben içeriği anlamıyorum ki. Yani bu nereye varmak istiyor? Burada hayza girmemiş insan evli olmayabilir mi? Evli olması şart mı?
Zaten ayetin devamına baktığınız zaman burada aslında bırakın evlenmeyi, boşanmayı anlatıyor. Ben o yüzden size yani şöyle düşüneceksiniz. Farz edin ki sizi bilir kişi olarak tayin ettiler. Furkan Hocam, engin Arapçanızdan faydalanacağız. Bir sıkıntı var. Bu konuyla ilgili bir iddia var. Burada henüz adet görmeyenler. Bakın Cafer Hakkari'nin kitabında şöyle söyler. Talâk Sûresi 4. ayetin içeriğine bakacak olursak bu ayete göre evlenilmiş ve boşanma aşamasına gelinmiş 3 değişik özellik gösteren kadından bahsedilir. Boşanma konusunda bu ayetin içeriğine göre kadınlar 3 gruba ayrılmıştır. Birinci grupta adetten kesilmiş yani menopoza girmiş olanlar 40 yaş ve üzeri. İkinci grupta henüz adet görmeyenler ve üçüncü grupta ise hamile olanlardır. Burada sorun olan bölüm ne? Henüz adet görmemiş olanlar. Şimdi burada biz Furkan Er hocamıza soruyoruz. Talâk suresinin 4. ayetinin hiçbir şekilde tefsirine bakmadan bu manayı çıkartabilir miyiz? Yani burada henüz adet görmemiş, hayıza başlamamış küçük bir kız çocuğunu anlayabilir miyiz? Ayet bunu bize söylüyor mu?
Şimdi o mana ilk akla gelen manadır. Fakat böyle bir mana verdiğimiz zaman cümlenin içeriği, siyak sibakı, öncesi sonrasıyla çelişmiyorsa en ilk önce akla gelen mana odur. Yaşlı maçlı değil, daha hayze girmemiş olan kızlar ilk mana gelen budur. Yani bu ayete binaen net bir şeye varmamız mümkün değildir yani.
Peki şöyle diyeyim o zaman. Google'a bir şey yazar mısınız? Talâk 4 Celaleyn tefsiri. Bakın chat'e de yazıyorum. Arkadaşlar da baksın.
O zaman ben Arapçasını açayım mı Celaleyn'in? Tamam.
Yok, Türkçesi ekrana gelsin. Herkes görsün. Zaten aynı şey. İsterseniz Arapçadan da gidebiliriz. Ama önemli olan şey. Google'a yazın siz. Talâk 4 Celaleyn tefsiri.
Ha, tamam, ekrana çıkartayım, tamam.
Yazın. Yazın, görsellere tıklayın. Orada zaten sayfanın görseli gelecek. Bana şimdi o lazım. Hani bunlar diyor ya, kıçınızdan uyduruyorsunuz. Hani kaynak? Bir kaynak görelim mesela.
Talak
Talâk 4 Celaleyn tefsiri.
4 Celaleyn.
Bakın orada birinci mi ikinci mi ne görsel? Yukarıda.
Onu nasıl?
Bakın birinci ya da ikinci kırmızıyla çizmiş. Soldaki en birinci.
Evet şurada.
Ona bir tıklayın, büyütün.
Onu nasıl yazıyor? Küçük oldukları için adet görmeyenlerin de öyle yazıyor.
Bakın küçük oldukları için adet görmeyenlerin de iddeti 3 aydır diyor. Bakın bu isterseniz Arapçası varsa Arapçasına bakın ya da Kurtubi'ye bakın.
Komutanım izin.
Hadi değişik bir kaynak olsun.
Ha, tabii onları bir 5 dakika almaz. Hemen Arapçasını yazayım da şöyle izin verirseniz. Talâk 4'tü değil mi? Arapçayı nasıl yapalım? Şurayı bir Arapça yapalım. Tefsir.
Hani gezegen bunlar diyor ya mesela tefsir okudun mu cahil diyorlar. <laughs> Görelim bakalım okumuş muyuz okumamış mıyız?
Tefsir vellâi lem yahidne. Vellâi. Hemen o zaman çok hızlı geçeceğim. Komutanım şey olmasın. 5 tane var. En önemli Taberi, Kurtubi, İbn Kesir. Bagavi bakalım ne diyor. Taberi'den başlayalım. Vallahi isimle hemen geçiyoruz. Vallahi lem yahidne. Yekulu ve kezalike diyor ki aynı şekildedir. Adedul lai o kızlar kadınlar ki lem yahidne henüz hayza girmemiştir. Minel cevari cariyelerden li sigerin küçük yaşta oldukları için. Vay be.
İşte buna ne diyoruz?
Komutanım bak bu Taberi diyor ha.
Buna Türkçe'de ne diyoruz? Ahan da kasnak diyoruz.
Bu Taberi diyor.
Heh, ahan da kasnak diyoruz buna işte.
Ah, lisigarin küçük oldukları için. Vallahi komutanım hiç bakmamıştım ha. Bitti.
Ya.
Küçük oldukları için.
Ya. Hadi buna da dinime hakaret ediyor, küfür ediyor, saldırıyor desinler. Hadi. Aha.
Vallahi kasnak gibi kim söylüyor bunu?
Hadi.
Orijinal Taberi. Bakın Taberi görüyor musunuz?
Ya. Ya Furkan Hocam biz bunlara baktık zamanda.
Hem de küçük kelimesi.
Kurtubisine de baktık, Taberisine de baktık, Celal Ayn'e de baktık. Ya Yakup Deniz bununla ilgili yayın yaptı. İslam'da çocuk gelin mi ne? Açar bakarsınız. Ahlaksız olan kim diye bir videosu var. Açar bakarsınız. Çatır çatır orada anlatıyor, söylüyor. Şimdi internet siteleri de var bu konuları çok güzel açıklayan ama onları söylemeyeceğim. Söylediğim zaman hemen saldırıyorlar, kapattırmaya kalkıyorlar. Onları söylemeyeceğim. Onlar bir sıkıntı olduğu zaman savcılıklara delil olarak sunuyoruz. Onlar bizde kalsın. Onu karıştırmayalım. Ama buna bir şey yapamazlar. Kurtubi'nin tefsirine kafa mı tutacaklar? Hadi tutsunlar bakalım. Haydi. Kur'an, sünnet, icma, kıyas diyoruz değil mi? Edile-i şerriye hükmü. He? Ehli sünnet vel cemaati itikadı var.
Oo, komutanım.
Aha işte. Buyurun.
Komutanım bakın Katade ne diyor? An Katade komutanım allamedir ya vallahi büyük alem. Katade ne diyor? Kavluhu vallahi ye isne minel mahidi min nisaikum hunnel levati ka'adne minel mahidi. O kadınlarınızdan ilk ayet var ya, ilk ayet. Yani o hani hayızdan kesilmiş kadınlarınız yaşlı ve hunne onlar ellevati o kadınlar ki ka'adne minel mahidi artık hayızdan bıkmışlar.
Heh. Hı.
Yani artık hayız olmuyor, yaşlanmışlar. Fela yahidne artık hayza girmezler.
Hı hı.
Ama o ayete geldik. Vallahi Katade diyor. Vallahi lem yahidne henüz adet hayza girmemiş olan kızlar ise hünne onlar el ebkaru bakirelerdir. Elleti o kızlar ki lem yahidne hiç daha henüz hayza girmemişler. Taberi aslan gibi komutanım sizin gibi söylüyor. Bu Katade diyor.
İşte bu kadar.
Katade.
Vay be. Bunlar üzerinde hiç durmamıştım ha. Yani şu an Taberi
Ya Furkan Hocam, durmanız gereken en baba ayetler bunlar ya. Ya bunların zaten kabul edemediği, takla attırdığı ve şikayet ettikleri işte bizim bu ayetlerden bahsetmemiz. Ben o yüzden diyorum yani sizin bu engin Arapçanızı bu yüzden istiyoruz.
komutanım ince detayını açıklıyor.
Açıklıyor tabii Furkan Hocam.
İnce detayı. O bakire aynı dediğiniz gibi ha.
Tefsirin
Şimdi dürüst olayım diye çok hassas davranıyorum ya. Yani aman kasıtlı dinsiz olduğum için yanlış mana vermeyeyim diye çok çabalıyorum. Oysa burada Taberi
Hayır hocam, biz de dürüst olduğumuz için bunu söylüyoruz zaten. Ben niye şimdi bu soğukta bunu size okutturuyorum? Bu Arapça kaynak mı?
komutanım.
Burada da Arapça bilen adam var mı? Tamam, aksini ispat edecek adam varsa tam çıksın desin ki Kurtubi yanılmış, Taberi yanılmış, İbn Kesir yanılmış, ne bileyim Celaleyn yanılmış desin. Ya desin hadi, maçası yiyorsa desin, göreyim ya. Göreyim hadi.
Şimdi komutanım şunu merak ediyorum. Şu Taberi tefsirini tercüme eden bura olduğu gibi doğru etmişler mi? Mesela şöyle diyor. Vallahi o kızlar ki lem yahidne henüz hayza girmemişler. Hunnel ebkar o kızlar bakirelerdir. Elleti lem yahidne. Hayız görmemiş olanlar bakirelerdir. Yani küçük kız çocuklarıdır. Bu şekilde açık açık mana veriyorlar mı?
Evet veriyorlar. Burada menopozdan ya da hastalık vesilesiyle hiç adet görmemiş bir kadını kastetmiyor.
Şimdi ben bunu bilmiyordum. Çünkü niçin aman yanlış anlam vermeyeyim, subjektif taraflı davranmayayım için hep böyle ihtiyatlı şey yapıyordum. Yoksa komutanımız der ki ya bu hiç bilmiyor mu? Biliyorum da aman yanlış yapmayayım diyorum yani. Dürüst davranayım diye.
Hayır hocam, şöyle siz biliyorsunuz tamam, ben biliyorum da işte birileri bilmiyor. İşte o birileri bilmediği için bizim gibi bilen birileri o bilmeyen birilerini uyandırmasın, harekete geçirmesin, şüphelendirmesin diye ne yapıyorlar? Saldırıp yıpratmaya çalışıyorlar. Ama burada bu kaynak kasnak gibi duruyor.
Aynen aynen.
Ben buna sinirleniyorum kardeşim. Bu benim fikrim değil. Ben ne Kurtubi tanırım, ne Taberi, ne bilmem kim. Tamam mı? Ama burada bu yazıyor mu? Senin kitabında da ayet olarak var mı? Ve sen kardeşim tefsir olmadan ya da sıkıştığın yerde git tefsir oku cahil diyorsun ya. Aha ben şimdi tefsiri okutuyorum sana. Tamam hadi çık özür dile. Çık özür dile. Evet doğru, Talak suresinin 4. ayeti aynen budur. Ben de yanılmışım. Boş yere saldırdım, iftira ettim diye. Hadi özür dilesene. Yüreğin yetiyorsa dile. Dilemenin adi o şeydir. Hadi bakalım. Ben yanılıyorsam dileyeceğim dedim. Bak dileyeceğim. Ama yanılmıyorum. Ben söyledim lafımın arkasındayım. Yakup Deniz'in dediği gibi. Ben neyi bildiğini, ne söylediğini kaynakla konuşan bir insan. Kardeşim ben öküz değilim. Bunları da dün öğrenmedim birileri gibi. Ama bak burada adam yazmış. Şunu bir anlamadılar ya. Ben buna gıcık kapıyorum. Zaten onların bu kadar şey yapmasının, tepinmesinin sebebi o sizinle benim üzerimde. Biz bunları gözlerine sokuyoruz. Şimdi İbrahim Atabey'e de bir şey yapamıyorlar yurt dışında diye. Aklınca sana bana saldırıyorlar. Ya biz bunları sunuyoruz zaten delil olarak, belge olarak.
O komutanım çok özür dilerim sözünüzü kesmiş gibi yapmayalım da burada Kurtubi de aynı şeyi söylüyor. Kelime kelime komutanımıza tercüme edelim. Çünkü ben ot gibi cahilim, komutanımızın bilgisi olsun.
Edelim.
Bakın ne diyor.
Kavlu Teala, Allah'ın sözü, vellai, o kızlar ki lem yahidne, henüz hayza girmemiş. Yani bakın Kurtubi diyor. Yani es-sagirete, küçük kız demek diyor. Yani küçük kız. Es-sagire ne demek? Küçük kız demek. Kim bunu söylüyor? Kurtubi söylüyor. Hemen hepiniz görün. Kurtubi. Vay be komutanım. Şimdi bunu Mami hocamız da sormuşlardı, geçiştirmiştik.
İşte bu kadar.
Öyle kalmıştı. Hiç bakmamıştım. Sayenizde buraya baktık. Yani o küçük kız olduğu belli.
Hayır soracaksınız hocam. Hayır soracaksınız. Çünkü son zamanlarda dikkat edersiniz bazı böyle pedofil olaylar basına sızmaya başlıyor. Hemen İslam savunucular çıkıyor. Dinde böyle bir şey yok diyor. Şu diyor, bu diyor. Saygı Öztürk'ün bugünkü yazısına da bakabilirsiniz. Orada bir isimden bahsediyor. Sanki bilmiyor gibi. Onların hepsi bunları biliyor sayın arkadaşlar.
Peki böyle bakire küçük kız burada ayet öncesi sonrası ne, lafı nereye getiriyorlar? Bize bir özetler misiniz?
Furkan Hocam, Talâk Suresinin 4. ayeti Bakara Suresinin 234. ayetini tamamlamak için gelmiştir. İslam'a göre söyleyeyim.
Bir açıklar mısınız? Bu pedofiliye mi giriyor? Anlayamadım yani meseleyi anlayamadım.
Furkan Hocam, sizin kızınız var mı? Bildiğim kadarıyla var.
Evet, evet. Evet komutanım.
Tamam. Tamam. Bir kız çocuğu ne zaman buluğa girer aşağı yukarı? Benim bildiğim 9 yaşında.
Yani
Çünkü erkeklerden daha çabuk buluğa erer. Yani adet görmeye başlar. Yani doğurganlık kazanır. İşte bu ayette dikkat ederseniz adet görmeyenler hususuyla ilgili boşanma ve üzerine iddet müddeti bahsediliyor. Anladınız mı mevzuyu? Neden Talâk 4 deyince hoplayıp zıplıyorlar?
aa,
Yakaladınız mı orayı? Burada size adet görmemiş olan bir kızdan boşanmayı ya da kadından boşanmayı anlatıyor. Çünkü Bakara 234'te bu konu hakkında bir merak oluşuyor. Hatta diyorum ya bakın peygambere geliyorlar. Bu konuyla ilgili fetva istiyorlar. Peygamber de soruyor ayet neye cevap vermiyor diyor. Dertleri bu. Bunun üzerine Talâk 4 geliyor.
şimdi bir dakika komutan, şimdi jeton düştü. Bu şu mu demektir? Daha hiç reşit, hayız görmeyen kızlarla demek ki evlidirler. <laughs> Yani şimdi jeton düştü.
Evet, evet, evet. Tabii o dönem öyle bir hadise var yani.
Vay be. Bakın Kurtubi, Taberi bak burada kız çocuk diyor. Türkçelerinde doğru tercüme etmişler mi? Ben pek emin değilim de. Yani kız çocuğu 12, 13, 14 yaşında olup evli olup hiç hayız görmeyen evliler var demektir. Talaktan bahsediliyor ya. Şimdi anladım çünkü anlamak istemiyorum bile.
Hı.
Ama sayenizde anlamış oldum.
Halbuki bakın sakın ola kız çocukları akıl baliğ olmadan evlenmesinler, evlendirilmesinler dense bu tartışmaların hiçbiri yapılmayacak. Ama o dönem bu olaylar olduğu için anlatabildim mi? Bu konuyla ilgili bir sıkıntı çıkıyor. İşte Talâk 4 buna cevaz veriyor, buna cevap veriyor. Nitekim Bakara suresinin az önceki ayetleri indiğinde sahabiler İslam liderine soruyorlar. Bunlar arasında ünlü sahabi Ubey bin Kab, Hallaç bin Numan, Muaz bin Cebel gibi isimler var. Soru şu: Ey Muhammed, kadınlar diyorlar ki bekleme süresiyle ilgili Bakara suresindeki açıklamalar tüm kadınları kapsamıyor. Ne dersin? Buna karşı İslam peygamberi soruyor. Nedir o eksikler? Ayetler nelere yanıt vermiyor? Übey devam ediyor. Küçük yaşta evlendirilip dul kalanlar, çok yaşlı olanlar yani adetten kesilenler ve hamile kadınlar bu ayetlerde yok. Onlar dul kalırlarsa peki durumları ne olacak şeklinde sıralıyor. İslam peygamberi bu bilgileri aldıktan sonra Talak ve Ahzab surelerinde konuya ilişkin ayetler gelerek eksiklikleri tamamlamaya çalışıyor ki hamilelerin bekleme süresi doğumla biter. Menopoza girmiş yaşlılarla ufak yaşta evlenenlerin bekleme süresi 3 aydır ve zifaf gerçekleşmeden ayrılma olursa bekleme gerekmiyor şeklinde gelen yeni ayetlerle sorulara yanıt veriyor. Zaten konunun bir parçasının ta Kur'an'ın baş kısmında bulunan Bakara suresinde, kalan parçalarının da Ahzab ve Talak surelerinde olması konu hakkında var olan bu ayetlerin dağınıklığını gösteriyor diyor kıymetli yazarımız Arif Tekin İslam'da Cinsellik adlı kitabının 28 ve 29. sayfalarında arkadaşlar kaynağımızı da verelim. Uyduruyorsun, kaktırıyorsun demesinler. Buyurun hocam.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yalan dolan bizde yok. Şu ana kadar Taberi'de, Kurtubi'de ve şu an okuyacağım İbn-i Kesir'de tıpatıp tıpatıp daha detaylı bir şekilde ne söylüyor? İbn-i Kesir detayına bile giriyor. Kelime kelime tercüme ediyorum. Hiç karışmıyorum. Ve keza aynı şekilde es-sigar ellai, o küçük kız çocukları ki lem yebluğne buluğa ermemişler. Bakın komutanımız gibi diyorlar. Buluğa ermemişler. Sinnel haydi, hayız yaşına daha girmemişler. O küçük kız çocukları ki hayız yaşına daha girmemişler. Enne iddetehunne, onların da iddeti ke iddetil ayiseti selas eşhur. O kesilmiş olan 3 aylık olan kadınların önceki ayetin gibi. Yani onlarınki de 3 aydır diyor. Yani İbn-i Kesir detaya bile giriyor. O küçük kızlar ki daha hayız yaşına girmemiş kızlar. Burada apaçıktır. Talaktan, boşanmadan bahsediyor. Bu da şu demektir. Daha o kadar genç kızlar ki daha reşit olmamışlar, daha ay başı görmüyorlar. Yani resmen kız. Şimdi şöyle, şimdi komutanımız da ben de demiyorum da, şimdi biz pedofil dersek millet bize saldırır. Şimdi Taberi, Kurtubi, İbn-i Kesir bunlar açık açık pedofil diyor. Eğer pedofil Reşit yaşından yani daha hayza ay başına girmeyen kızlara pedofil deniliyorsa İbn Kesir, Kurtubi, Taberi'nin lafı buraya geliyor. Yani ben detaya girmiyorum. Mesela illa 18 yaş demiyorum. Kanunlara göre kanunları efendim?
Sizin detaya girmenize gerek yok hocam. Öyle pedofil falan tabirlerini kullanmanıza gerek yok. Burada siz olanı okuyun. Zaten karşı taraf ne olacağını anlar. Hükmü karşısı versin. Yani akıl versin. Yani vicdan versin. Sizin hiçbir şey demenize gerek yok.
Hayır.
Bakın dikkat ederseniz ben o tabiri kullanmıyorum.
Ha, tamam.
Şimdi pedofili aynı zamanda psikolojide de bir rahatsızlığın, bir hastalığın, bir sapıklığın da habercisidir. Ama ortada bir de bir toplumun bazı gelenekleri var. Şimdi burada bazı şeyleri de bilmek lazım. Siz Arap coğrafyasına, Arap kültürüne hakimsiniz. Ali Deniz de aynı. Şimdi ortada bir gelenek var. Kardeşim bir şey var orada. İşte bunun ayetle bir meşrulaştırılması veyahut da bir kanuna bağlanmasını biz görüyoruz. Ama Talâk suresinin 4. ayetinde henüz adet görmemiş olanlarla diye çevrilmesine rağmen bir kısım çıkıyor diyor ki orada henüz ibaresi yazmıyor diyor. Biz de diyoruz ki hadi sizin dediğiniz gibi olsun. İyi yanından bakalım. Ama işte tefsirler böyle demiyor. Bunu bunun için açtırdım size. Ve tefsirler alenen ne diyor? Bu diyor. Takdir dinleyicinin. Can hoş geldin dostum. Buyurun hocam. Son sözlerinizi ben alayım. Bana varsa çıkacağım. Siz devam edin isterseniz.
Ha, tamam.
Yayına gelecek olur mu olmaz mı? Bu delil niteliğinde bir yayın.
Şimdi
Bakın buna göre hareket edin. Bu delil niteliğinde bir yayın. Bunlar çok önemli konular.
bir iki tane kaldı. Ona da hemen bir iki dakika bakalım mı isterseniz?
Tabii, tabii ki.
Ha, tamam, Bagavi bakalım ne diyor. Madem ki komutanım bir çok önemli, komutanım çok önemsiyor ya. Şuraya da hemen Bagavi bakalım ne demiş. Ona da bir bakalım. Vallahi lem yahidne. Ha, o da aynı. Bakın kelime kelime mana vereceğim. Bakalım ne demiş. Ne demek? Yani demiş, yani es-sigar ellai. Yani küçük kızlar. Sagir diyoruz ya, sigar çoğuldur. Küçük kızlar. Lem yahidne henüz hayza girmemişler. Fehiddetuhunne onlar da 3 aydır diyor. Bu da kızlar diyor. Son bir tane kaldı. Sa'di bakalım ne diyor.
Hı hı.
Bu Sa'di, Begavi gibi bunlar selefi ortamları da makbul görünen şeylerdir yani. Tefsirlerdendir. Bakalım bu ne demiş? Vallahi lem yahidne ey sigar. Direkt ey yani küçük kızlar. Bakın ne diyor? Küçük kızlar. Ellai lem ye'tinehunne lem ye'tihunne el haydu ba'du. Henüz hiç aybaşı hayza girmemiş kızlar demektir diyor. Yani
Bu kızlarla da bir evlilik yapılıyormuş. Bunlarla boşanılıyormuş. Fakat iddet müddetinin ne kadar olacağı konusunda Bakara 234 bunlara cevap vermediği için Talâk 4 bunların iddet müddetinin 3 ay olduğunu bildiriyor.
Bakın neresinden tutsanız, neyse şimdi ağzımı bozmayacağım. Yani anladınız arkadaşlar. Özellikle kız çocuğu olan arkadaşlar lütfen bazı şeyleri anlayın. Bazı şeyleri kavrayın. Ve rica ediyorum şu dininizi öğrenin. Gözünüzü seveyim artık sıkmaya başladı. Yani kurtarma çalışmalarından, kıvırma çalışmalarından bıktık. Biz olanı söylüyoruz. Ahlakınız, vicdanınız bunları kabul ediyor mu etmiyor mu diye kendinize sorun. Yani dininiz sizin dininiz. İnanın inanmayın ben bir şey demiyorum. Ama düşünün ki bir yaratıcı henüz adet görmemiş bir kız çocuğuyla evlenmeyi ve bir de boşanmayı kainatın efendisi dediğiniz peygamberimize bu şekilde kıyamete kadar geçerliliği olan bir kitapla bildirebiliyorsa ya bu tanrı kavramı biraz sorgulanmalı diye düşünüyorum. Lütfen bunları iyi araştırın arkadaşlar. Furkan Hocam teşekkür ediyorum. Yardımcı oldunuz. Çok sağ olun. Böylece Talâk Suresinin ne olduğunu, orada adet görmemişlikten kastın ne olduğunu da İslam'ın muteber kabul ettiği tefsir kaynaklarından hem de Arapçasından öğrenmiş olduk.
Estağfurullah.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.